Sizi en son hayrete düşüren ne oldu? Bir manzara, beklenmedik bir iyilik, yeni bir tat mı? İlk gördüğümüz, ilk hissettiğimiz, ilk keşfettiğimiz şeyler hayranlık uyandırır. Ama zamanla göz gördüğüne, kalp ise hissettiğine alışır. Ve alışmak hayreti unutturur. Oysa hayret, ruhu besleyen, kalbi diri tutan bir bilinçtir. Allah'ın kudretini ve sanatını fark etmektir. Ona yaklaştıran bir tefekkürdür. Ya fark etmezsek, ya gözümüz gördüğüne alışır, kalbimiz hissizleşirse? Kur'an bu tehlikeye şöyle dikkat çekiyor. Göklerde ve yerde nice deliller vardır ki insanlar yanlarından geçip giderler. Her şey bir mucizedir. Güneşin doğuşu, yaprakların kıpırtısı, bir damla su. Mesele bakmak değil, gerçekten görebilmektir. Öyleyse gözlerimizi ve kalbimizi açalım. Hayreti kaybetmek Allah'ın ayetlerine duyarsızlaşmaktır. Hayreti diri tutmak ise ona daha yakın olmaktır.